Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün ben sizlere yine çok lezzetli bir tarif hazırladım. Hadi buyurun yapımına başlayalım. Öncelikle karıştırma kabına üç tane yumurta alıyorum. Üzerine bir su bardağı toz şeker ekliyorum. Yumurta ve şeker ikilisini bembeyaz köpük köpük oluncaya kadar çırpıyorum. Bu ikiliyi ne kadar iyi çırparsanız sonucu o kadar da güzel olur. Mutlaka iyi çırpmanızı tavsiye ederim. Eğer mikseriniz yok ya da bozuldu, çırpıcıyla, tel çırpıcıyla elinizle de aynı şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Biraz zaman alacaktır, şöyle beş on dakikanızı, ama yine aynı sonucu elde edebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi bakın rengi nasıl da açıldı. Tam da istediğimiz kıvam bu şekilde arkadaşlar. Evet, daha sonra üzerine diğer malzemelerini ilave ediyorum. Şöyle kıvamını göstereyim. Bir çay bardağı yüz elli milimlik çay bardağıyla bir çay bardağı süt ekliyorum. Yine aynı ölçüyle aynı bardakla bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. İkinci önemli püf noktamız da unu eleyerek yapıyoruz arkadaşlar. Unu mutlaka e, bu tarz hamur işlerinde elemenizi tavsiye ederim. Bir su bardağı iki yüz elli milimlik bir su bardağı un ekliyorum. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ve üç yemek kaşığı dolusu kakao ilave ediyorum. Ve bütün bu kuru malzemeleri eliyorum. Elerseniz daha yumuş yumuş, pamuk gibi, sünger gibi olacaktır ve kabaracaktır. Mutlaka e, bunu göz önünde bulundurun. Çırpmadan önce karıştırıyorum. Unlar uçmaması için. Şöyle bakın arkadaşlar, gayet güzel. Rengi de çok güzel oldu. Kıvamı da bu şekilde olacak. Ne çok koyu ne de çok cıvık olacak arkadaşlar. Bir su bardağı un bana yeterli geldi. Ama bu miktar sizde iki yemek kaşığı ya da üç yemek kaşığı fazla ya da eksik kullanmanıza sebep olabilir. Çünkü yumurtanın büyüklüğü, küçüklüğü, unun kalitesi ve markası gerçekten çok az e, farklılık gösterebilir. Lütfen bunu da dikkat edin. Yağlamış olduğum borcamı, harcımı alıyorum. Orta borcam kullandım, dikdörtgen.
Büyük borcamın bir küçüğü. İyice temizliyorum kabı. Ve artık e, kek harcımız, pandispanya harcımız hazır. Şöyle bir iki kere vuruyorum. Hava boşlukları çıkması için. Daha sonra yüz elli derece alt üst ayar fırına gönderiyorum. Ben bu tarz kek pandispanyalarımı yüz elli derecede yapıyorum. Çünkü fırınım çok güzel pişirdiği için. Lütfen siz yüz elli, yüz yetmiş, yüz seksen arası pişirin. Aksi halde e, kekinizin dışı kızarır, pişer ve içi çiğ kalır. bir litre süt aldım. iki yemek kaşığı un ekledim. üç yemek kaşığı nişasta ilave ediyorum. iki yemek kaşığı kakao ekliyorum ve bir su bardağı toz şeker ilave ederek hemencik karıştırıyorum. Soğukken yapın bu işlemi. Topak topak olmaması için sütünü soğukken hemen hepsini buluşturun ve çırpın. Orta ateşi alarak sosumuzu pişirelim. Evet, kremamız pişti. Gördüğünüz gibi bu şekilde yeterlidir. Çünkü bir gün e, bekleteceğiz. Ertesi günü e, servis edeceğiz. Mutlaka bir gün bekletmenizi tavsiye ediyorum. Eğer sabahtan yapacaksanız akşam e, servis etmenizi öneriyorum. Şöyle bir tatlı kaşığından çok az tereyağı ekledim. Tereyağı parlaklık verecektir kremamıza. Ocağın altı kapalı, sıcağıyla tereyağı da erisin ve artık kekimizle buluşturma zamanı geliyor. Kekimiz fırından çıktı. Şöyle sizlere göstereyim. Çok da güzel kabardı. İçi de gayet güzel pişti. Görüyorsunuz yumuşacık, sünger gibi pandispanya oldu. Şöyle biraz delikler açıyorum. Çünkü sütle ıslatacağımız için her tarafı eşit bir şekilde sütün gelmesi için delikler açtım. Ve artık bir su bardağı normal soğuklukta süt ekliyorum. Sütle kekimizi ıslatıyoruz. Kekimizin ilk sıcaklığı çıkması gerekiyor arkadaşlar. Bir beş dakika on dakika bir sıcaklığı çıksın. Daha sonra bir su bardağı süt ilave ediyorum. Şöyle gördüğünüz gibi nasıl da içini hemen çekiyor. Şöyle bakın, çok az e, kaymakları varmış. Onları da aldım.
Gördüğünüz gibi sütü gayet güzel bir şekilde çekti ve artık sosuyla buluşturuyorum. Sosu da ilk sıcaklığı çıktığında verin. Sıcak sıcak kesinlikle vermeyin. Hamur olmasın. Yaklaşık bir on dakika mutlaka e, kremamız soğusun, ılısın. Daha sonra kekle buluşturun ve daha sonra e, ben balkonu aldım. Balkonda biraz soğuttum. Şöyle bir saat kadar soğuttum. Daha sonra e, üzerine streçle kapatarak bir gün balkonda beklettim. Çünkü balkonda soğuk ve kapalı bir balkon olduğu için e, balkonda beklettim. Şöyle sizlere bakın. Kıvamı da gayet güzel oldu. E, eğer balkonu koymak istemezseniz buzdolabında da saklayabilirsiniz. Ama lütfen üstünü örtelim. Bir paket kakaolu bisküviyi rondodan geçirdim. Şöyle incecik. Çok da ince koymadım. Biraz parçalı yaptım. Şöyle ağıza gelmesi için. Tatlımızın ismini veren en önemli malzeme bisküvi arkadaşlar. Çünkü kumlu pasta yapıyoruz. Adı üstünde. Ee, üzeri kum gibi görünmesi için kumlu pasta e, yapıyorum. Bizim evin en çok sevilen tatlılarından bir tanesi de kumlu pastadır. Ayda bir kere de olsun yaparım fırsat buldukça. E, çünkü çocuklara e, ne tatlısı yapayım dediğimde ikisi bir ağızdan hemen kumlu pasta isterler. Islak kek isterler. Yani bizim evin en çok sevilen tatlıları sütlü tatlılardır arkadaşlar. Dilimleyerek bu şekilde kesiyorum. Şöyle en sonu tam e, düzgün dilimlenmese de idare edecektir. Antep fıstığıyla da son dokunuşlarını yapıyorum. Dilerseniz Hindistan cevizi, ceviz hiç fark etmez. Boş olarak da servis edebilirsiniz. Ama dediğim gibi ben sunumu çok severim. Son e, dokunuşlarını gerçekten çok önemserim. Yazın haz, e, dondurucu atmış olduğum bu şekilde orman meyvelerinden de şöyle birer tane konduruyorum. Bakın ne kadar işime yarıyor. Sizler de mutlaka buzdolabınızda her türlü meyveyi, sebzeyi bulundurun. Mutlaka e, zamanı gelecek ve e, ihtiyacınız olacaktır. Sizlere son halini de şöyle göstereyim. Hiç abartmıyorum. Tam tutan bir tarifimdir. Mutlaka gönül rahatlığıyla deneyip yapabilirsiniz. Şöyle bir dilim daha alarak sizlere tekrar göstereyim. Bakın arkadaşlarım. Hem kreması hem kekin kıvamı inanılmaz güzel oldu. Sizler de zaten gördüğünüzde anlıyorsunuz.
Garantili bir tarifimdir. Eğer sizinle ilk kez bu videomda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de bildirim sesini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerimi ilk önce siz haberdar olursunuz. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak daha çok kitlelere ulaşmama yardımcı olabilirsiniz. Her birinize desteklerinizden dolayı çok ama çok teşekkür ediyorum. Sizler için bir dilim alarak iç dokusunu da göstereyim. Şöyle arkadaşlar bakın. Bugünlük de sizlere bu güzel tarifimi verdim. Umarım sıkılmadan keyifle izlemişsinizdir. Elimden geldiğince tüm ayrıntıları sizlerle paylaştım. Lütfen e, ayrıntıları dikkat ederek yaparsanız inanın sizin de yaptığınız tarifleriniz bu şekilde güzel olacaktır. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.